Herkese merhaba. Bu videomuzda oran orantı konusunun ilk kısmını işleyeceğiz. Birimleri aynı olan iki çokluğun birbirinin bölümüne oran denir. İki veya daha fazla oranın eşitliğine orantı denir. A bölü B eşittir C bölü D ikili orantısında B ve C'ye içler, A ve D'ye dışlar denir. Ayrıyetten A bölü B eşittir C bölü D eşittir K orantısında K'ya oran sabiti denir. İçler dışlar çarpımı birbirine eşittir. A bölü B eşittir C bölü D eşittir K'da A çarpı D ile B çarpı C birbirine eşit olur. Bununla ilgili bir örnek yapalım. Bir sınıfta 15 kız öğrenci ve 11 erkek öğrenci vardır. Bu sınıftan 3 kız öğrenci ile 3 erkek öğrenci ayrılıyor. Buna göre kalan erkek öğrencilerin sayısının kalan kız öğrencilerin sayısına oranı kaçtır? Şimdi sorunun çözümüne bakarsak 15 kız öğrencim vardı. 3'e ayrılırsa yani 15 eksi 3'ten geriye 12 kız öğrencim kalır. 11 erkek öğrencilerin ise 3'e ayrılırsa yani 11 eksi 3'ten geriye 8 erkek öğrenci kalır. Bizden erkek öğrencilerin kız öğrencilere oranını istemiştir. O halde erkek öğrenci sayısı bölü kız öğrenci sayısı olur. Erkek öğrenci 8 idi. Kız öğrenci ise 12 idi. O halde 8 bölü 12 olur. Bu sayıları sadeleştirebiliriz. İki sayı da 4 ile sadeleştirilebildiğinden geriye 2 bölü 3 kalır. Bu konuyla ilgili diğer çeşitli bir soru çözersek. A bölü B eşittir 3 bölü 4 ise A artı B bölü 2A eksi B'nin oranı kaçtır? A bölü B'miz 3 bölü 4'tü. O halde A'mız 3'ün bir katı, B'miz de 4'ün bir katı olur. Buna göre A ve B'yi yerine yazarsak 3K artı 4K bölü 2 çarpı 3K eksi 4K olur. 3K artı 4K'dan 7K, 2 çarpı 3K'dan ise 6K gelir. Yani 7K bölü 6K eksi 4K'ya bakarsak 6K eksi 4K'dan 2K gelir. Bu durumda 7K bölü 2K olur. K'lar sadeleşirse geriye 7 bölü 2 kalır.
Başka bir soru daha çözelim. 3a eksi 2b bölü 3a artı b eşittir 2 bölü 3 ise a bölü b'miz kaçtır? Böyle bir soru sorulduğunda içler dışlar çarpımı yapmalıyız. 3 ile 3a eksi 2b'yi çarpıp 2 ile de 3a artı b'yi çarpıp birbirine eşitlemeliyiz. 3 çarpı 3a'dan 9a, 3 çarpı eksi 2b'den eksi 6b gelir. 2 çarpı 3a'dan 6a, 2 çarpı b'den de 2b gelir. A ile B'yi kendi aralarında gruplandırırsak 6a eksi 6, eksi 6b ise karşıya artı 6b olarak geçer. Bu durumda 3a eşittir 8b olur. A bölü B oranına bakarsak 8 bölü 3 olur. Bir örnek daha yapalım. A bölü 3 eşittir B bölü 4 eşittir C bölü 5 ise A eksi 2B artı 3C eşittir 80 olduğuna göre B kaçtır? Çözümüne gelirsek A bölü 3 eşittir B bölü 4 eşittir C bölü 5'in K oranı olsun. O halde A bölü 3 eşittir K ise A'mız 3K olur. B bölü 4 eşittir K ise B'miz 4K olur. C bölü 5 eşittir K ise C eşittir 5K olur. Bize A eksi 2B artı 3C eşittir 80 verilmiştir. Bulduğumuz A, B ve C yerine yazarsak 3K eksi 2 çarpı 4K artı 3 çarpı 5K eşittir 80 olur. İşlem önceliğinden dolayı ilk baş çarpma işlemlerini yaparız. 3K eksi 2 çarpı 4'ten eksi 8K artı 3 çarpı 5'ten de 15K eşittir 80 olur. 3K eksi 8K artı 15K'dan dolayı 10K elde ederiz. Yani 10K eşittir 80 olur. Bu durumda K'mız 8'dir. Bizden B'yi istemişti. B'miz ise 4 çarpı K'da. K'yı yerine yazarsak 4 çarpı 8 olur. 4 çarpı 8'den de B'mizi 32 buluruz. Bir örnek daha yapalım. A, B ve C maddelerinden oluşan 188 gramlık bir karışımda A bölü B 3 bölü 5, C bölü B ise 3 bölü 4'tür.
Bu oranlara göre bu karışımda B maddesinden kaç gram olduğunu sormaktadır. Geldiğimizde burada 2 adet B'miz vardır. Bunları ortak bir paydada buluşturmamız gerekiyor. 5 ve 4'ün ortak paydası 20'dir. O halde 20 yapmak için 5'i 4 ile 4'ü de 5 ile genişletmemiz gerekiyor. Buna göre genişlettiğimizde A'mız 12K, B'miz 20K, B'miz 20K, C'miz ise 15K olur. A, B, C toplam 188 gramlık bir karışım var denilmektedir. O halde toplam A artı B artı C'miz 188 olur. Bulduğumuz A, B ve C'yi yerine yazarsak 12K artı 20K artı 15K eşittir 188 ise toplamımız 47K eşittir 188 olur. O halde K'mız 4'tür. Bizden B maddesini istemişti. B'miz ise 20 çarpı K'dı. K'yı yerine yazarsak 20 çarpı 4 çarpı 4'ten B'miz 80 olur. Bir örnek daha yapalım. AX eşittir BY eşittir CZ'yi 6 vermiş ve 1 bölü x artı 1 bölü y artı 1 bölü z'yi 4 vermiş. Bize de A artı B artı C'yi sormaktadır. AX eşittir BY eşittir CZ'yi A bölü 1 bölü x artı B bölü 1 bölü y artı C bölü 1 bölü z eşittir 6 şeklinde yazabiliriz. 1 bölü x artı 1 bölü y artı 1 bölü z'nin 4 olduğunu bize soruda vermişti. O halde yerine yazarsak A artı B artı C bölü 4 eşittir 6 olur. İçler dışlar çarpımından ise 6 çarpı 4'ten A artı B artı C'miz 24 olur. Gelelim doğru orantıya. X ve Y çokluklarından X artarken Y de aynı oranda artıyorsa veya X azalırken Y de aynı oranda azalıyorsa X ve Y doğru orantılıdır denir. X ve Y doğru orantılı ve K elemendir reel sayı ise Y bölü X eşittir K veya Y eşittir K çarpı X'tir. X, Y, Z sayıları sırası ile A, B ve C sayıları ile doğru orantılı, X bölü A eşittir, Y bölü B eşittir, C bölü Z eşittir K şeklinde yazılır.
X artı 3 ile y eksi 2 doğru orantılıdır. X eşittir 5 için y eşittir 6 olduğuna göre x 6 iken y kaçtır? X artı 3 ile y eksi 2 doğru orantılı ise oranlar sabittir. Yani doğru orantı olduğundan x artı 3 bölü y eksi 2 eşittir k olur. X eşittir 5 ve y eşittir 6 için yerine yazarsak 5 artı 3 bölü 6 eksi 2 eşittir k olur. 5 artı 3'ten 8, 6 eksi 2'den de 4 gelir. 8 bölü 4'ten de k'yı 2 buluruz. Buna göre şimdi x eşittir 6 iken y kaçtır bölümüne gelelim. X eşittir 6 olduğu için x yerine 6 yazalım. 6 artı 3 bölü y eksi 2 eşittir 2 ise 6 artı 3'ten 9 geldi. Yani 9 bölü y eksi 2 eşittir 2 olur. İçler dışlar çarpımından 9 eşittir 2 çarpı y eksi 2 olur. Parantezi dağıtırsak 9 eşittir 2y eksi 4 olur. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa özelliğinden eksi 4 karşıya artı 4 olarak geçer. 9 artı 4'ten 13 olur. Yani 2y eşittir 13'tür. O halde y'miz 13 bölü 2'dir. 90 tane şeker 3 çocuğa 3, 5 ve 7 sayıları ile doğru orantılı olarak paylaştırılırsa en çok şeker alan çocuk kaç şeker alır? Soruyu çözersek X, Y ve Z olarak 3 çocuğumuz var. Bunları 3, 5 ve 7 ile oranlarsak X bölü 3 eşittir Y bölü 5 eşittir Z bölü 7 eşittir K şeklinde oranlarız. X bölü 3 eşittir K'dan X eşittir 3K, Y bölü 5 eşittir K'dan Y eşittir 5K, Z bölü 7'den de Z eşittir 7K olur. 3 çocuğa 90 şeker verilecekti. O halde X artı Y artı Z 90 olur. Yerine yazarsak 3K artı 5K artı 7K eşittir 90 olur. 3, 5 ve 7'nin toplamından 15K eşittir 90 ise K'mız 6 olur. Bize en çok şeker alan çocuğu sormuştu. Bunun için Z'yi alırız. Z'miz 7 çarpı K'ydı. K'yı yerine yazarsak 7 çarpı 6'dan cevabımız 42'dir.
Esra 200 tane matematik sorusunu x günde, 600 tane matematik sorusunu x artı 10 günde çözüyor. Buna göre x'imiz kaçtır? Esra daha çok soruyu daha çok günde çözeceğinden doğru orantı olur. Ya da farklı bir yöntemle yaparsak. 200 soruyu x günde, 600 soruyu x artı 10 günde yapıyordu. Soru sayımız arttı. Gün sayımız da arttı. İki okumuz da aynı yönde olduğu için doğru orantı olur. O halde 200 çarpı x artı 10 eşittir 600 çarpı x olur. Parantezi atırsak 200x artı 2000 eşittir 600x olur. 200x karşıya eksi 200x olarak geçer. 600x eksi 200x'ten 400x olur. 2000 eşittir 400x'ten x'imiz 5'tir. Videonun sonuna geldik. Konunun devamını mutlaka izleyiniz.